2022 Volkswagen Caddy aracımızın tüm özelliklerinin aktivasyonunu yaptık. 2 adet kadran temamız vardı. Biz bunu 7'ye çıkarttık. Şu şekilde kadran temalarını göstereyim. Turbo basıncı, şanzıman yağ sıcaklığı, 320 kadran, ek yakıt göstergesi, güç göstergesi, tork göstergesi. Bunların hepsinin de aktivasyonunu yaptık. Şu şekilde direksiyon açımız da açık. Aktif çalışıyor. Gücümüz ve torkumuz da bu şekilde çalışıyor. Bunun dışında aracımızda şerit takip vardı. Biz adaptif şerit kılavuzunu yaptık. Artık şeridi ortalayacak aracımız. Kadran ve multimedyanın da renklerinin aktivasyonunu yaptık. Buradan bu şekilde renk değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda buradan da istediğimiz rengi ayarlayabiliyoruz. Uzaklaşınca ve yaklaşınca otomatik kilitlemesini de açtık. Araç çalışırken kumandanın aktif olmasını da açtık. Şu an aracımız çalışıyor. İkinci kilitlemeye de korna sesini koyduk. Bunun dışında yaklaşık 20 kadar daha özelliğin aktivasyonunu yaptık. Müşterimizin keyifle kullanması dileğiyle.